Başta sağlık teşkilatımızın yoğun gayretleri, devletimizin tüm kurum ve kuruluşları, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde büyük bir mücadele verdik. Allah'a hamdolsun Bursa olarak da ciddi mesafeler kat ettik ama asla gevşemek yok ve e, bu sıkı duruşla, bu tedbirlere uyuşla beraber inanıyor ve ümit ediyorum ki en kısa zamanda bu sorunu bertaraf edeceğiz. Zaten aşı da bir taraftan uygulaması yavaş yavaş başlıyor. yirmi dokuz itibariyle tamamen başlamış olacak. Bugün Sağlıklı Tribün sloganıyla biz e, şehrimizin gururu basketboldaki Frutti Extra Bursaspor'la Galatasaray maçını izlemeye geldik. Sağlık Teşkilatı'ndan arkadaşlarımız var. İl Sağlık Müdürlüğümüzün önderliğinde. Onlarla beraber bu heyecanı paylaştık. Onlara çiçeklerimizi ve hediyelerimizi takdim ettik. Onları gerçekten seviyoruz ve önemsiyoruz. Özellikle Mart iki bin yirmiden beri zaten gayretle çalışıyorlardı ama dokuz aydır ne kadar olağanüstü bir gayretle çalıştıklarına bizatihi ben şahidim. Çok değerli müdürümüzün şahsında tüm sağlık çalışanlarına, özel, genel, devlet kuruluşu, her kim varsa sağlık teşkilatında güvenlikçisinden temizlikçisine varana kadar her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evlatlarından, sevdiklerinden, ailelerinden fedakarlık ettiler ve Bursa'da elde edilen başarının bana göre her biri mimarı oldular. Ben tekraren il müdürümüzün şahsında tüm sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Biz güçlü bir devletiz, güçlü bir ülkeyiz. Sağlıkla alakalı yapılmış çok güzel yatırımlar var. Bursa'da da Türkiye'de de. Onların semerelerini de muhakkak görüyoruz ama burada özel gayretlerin de, özel tedbirlerin de ben bunda çok etkili olduğunu düşünüyorum. Ve bu vesileyle de herkese yürekten teşekkür ederim.
E, Sağlıklı Tribün sloganıyla onların bu heyecanına ortak olmaya gayret ettik. Tabii Sayın Başkanım da iletti. dokuz aydır özellikle çok stresli, yoğun bir süreç geçiriyoruz. Ee, burada arkadaşlarımıza bir nebze olsun nefes aldırmak, onlarla bu heyecanı paylaşmak üzere buradayız. Ben Bursa'daki tüm kamu kurum ve kuruluşlarına, sivil topluma, vatandaşımıza teşekkür ediyorum. Büyükşehir Belediye'miz olsun, diğer belediyelerimiz olsun her daim yanımızda.